Ne oldu? Bak canım hastaneden yeni çıktı o. Şokta filandır biraz vakit.
Yok, Gonca şokta değil Kerem. Ben Kerem'i tanıyorum. Artık ses tonundan, konuşmasından düşünmüş, taşınmış, kararını vermiş.
Ama sen de verdin kararını.
Verdim kararımı. Ben de verdim kararımı. Kerem beni ne kadar iterse etsin, kendinden uzaklaştırmaya çalışırsa çalışsın, ben uzaklaşmayacağım. Onun kalbini kazanmak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Yani kolay gelsin derdim ama kolay olmayacak.
İyi çalışmalar kızlar. İyi çalışmalar, iyi çalışmalar.
Lan oğlum. Şşş. <laughs> Yok bir şey yok. Ne kaçıyorsun lan? Ne kaçıyorsun oğlum? Ne kaçıyorsun?
Vallahi ben bir şey yapmadım ya.
Lan biraz kalıbının adamı ol lan. Daha höt demeden kaçıyorsun. Bir bekle, bir höt diyeyim. O zaman kaç tabii. Kaçacak delik ara hatta, tamam mı? Ama şimdi hötlük bir durum da yok be oğlum.
Ötük bir şey yoksa o zaman rica etsem bırakır mısın ya yakamı?
Ha. O el alışkanlığından o. Kusura bakmayacaksın ona.
Estağfurullah.
Şimdi Kıvırcık, ben seni burada niye bekliyorum? Nasıl bekliyorum? Neden bekliyorum? Sen bu hayatta ne işe yararsın lan ha? Bir işe yarıyorsun da benim işime yarar mısın? Yok. Eğer benim bir işime yaramazsan ben seni ne yaparım lan Kıvırcık?
Asıl meseleye ne zaman geleceğiz acaba?
Asıl mesele şu. Şu Fezamı istemeye gelen var ya, onun bütün şeceresini istiyorum bak.
Ha. Hmm, şey, hiçbir bilgim yok.
Şşş, bana bak lan. <laughs> Yok bir şey yok. Oğlum bilmemen normal. Bilmemek ayıp değil. Öğrenmemek ayıp zaten. E sen de bu saatten sonra bana ayıp etmek istemezsin değil mi Kıvırcık?
Şimdi ayıp gibi düşünme de Erkut. Ben milletin özel hayatına niye karışıyorum ayıptır sonra.
Ulan bak hala, hala konuşuyorsun lan.
Çok asılma, çok asılma. Yeni aldım ben, sündürdüm ya abi.
Lan oğlum senin varlığının özünü fitne fesat oluşturuyor lan. İnsanların özel hayatına karışmamak kim sen kim? Öğreneceksin Kıvırcık, öğreneceksin. Bak yemin ederim yoksa sana öyle bir höt derim ki, öyle bir kaçarsın ki saklanacak delik bulamadan yakalarım seni. Çok fena olur lan, tamam mı? Aslan kardeşim benim. <laughs> Arkadaşız ya arkadaş. Tamam mı? Bak bul şu bilgileri getir bana, benim yüzümü kara çıkarma. Tamam mı yakışıklı? Tamam mı Kıvırcık? Hadi benim aslan kankam. Ne kankası lan? Hemen cıvıma yürü git lan. Nereden kankan oluyorum ben senin?
Hadi kolay gelsin size. Hayırlı işler. İyi bakın şirkete ha. Kerem'e de selam söyleyin, beni iyi tanır.
Bu kız Kerem'in peşini bırakmıyor, bırakmayacak. Üstelik bu sefer bana açık açık söyledim.
Ay, ay, ay Ceyda'cığım, ay şekerim yani bu muydu söyleyeceğin yani? Ben de bir şey oldu zannettim. Hayır, böyle sürekli aynı şeyleri konuşuyoruz. Hani ha o koltukta, ha bu koltukta <laughs> aynı şeyler, aynı şeyler yani.
Ama Yelda teyzeciğim ne yapayım? Bu sefer Kerem de söyledi her şeye sıfırdan başlıyorum diye. Yani yine Ayşe Kerem'in aklını çelecek diye çok korkuyorum ben.
Ay hayatım korkma, korkma. Senin arkanda kapı gibi Yelda teyzem var. Sen niye korkuyorsun?
E kapı gibi Yelda teyzem ne yapacak bana daha fazla? Ne yapabilirsin Yelda teyze, ne yapacağız biz?
Bana bak. Şimdi önce sen ee, Muhsin'in gözüne gireceksin. Yani önce Muhsin'e kendini sevdireceksin. İlk birinci kural.
Nasıl yani? Muhsin amca beni sevmiyor mu? Yok canım. Muhsin amca beni sever ya. Ben küçüklüğümden beri bu evin içine girip çıkıyorum. Sever beni Muhsin. Sevmiyor değil mi?
Ay.
Sevmiyor mu?
Yani bazen bu saflığına şaşırıyorum Ceyda'cığım. Sevmiyor tabii, sevmiyor. Hayır Muhsin amcam sadece seni değil, yani senin gibi hiçbir kadını sevmiyor. O yani <laughs> bir tek beni seviyor. E o da... E biliyorsun aşkın gözü kör. Bir de ben biraz becerikli bir kadınım, sen biliyorsun beni.
Ay tamam tamam Yelda teyze tamam. Biliyorum ben oraları. Şöyle senin muhteşemliğini bir kenara bırakırsak, benim muhteşemliğime bir gelsek. Ne yapacağız Yelda teyze? Peki tamam kabul edeceğim. Kabul edeceğim Muhsin amca beni sevmiyormuş. Peki nasıl sevdireceğim kendimi?
E şunu biliyorsun, Muhsin Ayşe'yi çok seviyor. E yani <laughs> bence varoş ama yani Muhsin'e göre o kız halktan, dobra, samimi bir kız. E şimdi sen ne yapacaksın? Muhsin'in gözüne girmek için böyle dobra, halktan, böyle samimi bir kız olacaksın ki Muhsin'le Kerem seni sevecek. Ondan sonra da biz ne yapacağız?
Düğün için mekan bakmaya gideceğiz.
Ya aferin sana.
Yalnız Yelda teyze ben şimdi dobra olurum, halktan olurum, içten ve samimi olurum, sıcakkanlıyımdır. Ama varoş, o kısım çok zor. Benden zor çıkar varoşluk. Ama tamam tamam yapacağım.
Bu iş böyle bitmez Erkut. Benim adım da Rıza'ysa bu iş böyle bitmez oğlum.
Abi bağırma ya.
Onların var ya canını ot tıkayacağım, ot.
Abicim şu tehdit şeylerini şurada sallamazsan.
Evet abi şuradan biraz uzaklaşalım.
Ya yapma ya. Bak çocuk kaç saat konuştu seni bıraksınlar diye ya. Vallahi kırk saattir konuşuyor ya. O ikna etmese bırakmayacaklardı seni.
Boş laf anlatma bana Erkut. Ben o adamların peşini bırakmam. Nerede lan baban olacak o? Bak Ömer, benim seninle bir derdim yok. Dürüst çocuksun, hakkaniyetli çocuksun. Ama o babanla kuzenini harcayacağım. Eğer bir küslük olacaksa önce yerlerini söyle, ondan sonra küs.
Abi küslük falan değil de yani onları bulamazsın. Onlar yola çıktı.
Nereye gittiler lan?
Tahminimce gurbete. Nereye gidecekler başka?
Yani Almanya'ya döndüler. Abi iyi de oldu, boş ver, değmez uğraşmana.
Kaçtılar demek.
Evet ben de sizinkileri son bir görüp gideceğim. Abi toptan çıkacağız biz hayatınızdan.
Almanya'ya gideceğim.
Evet abi.
Ben de geleceğim lan.
O zaman ben de gelirim ha.
Dur lan.
Ben de geleceğim oğlum. Yemin ediyorum vizemi alıp geleceğim. O Kreuzberg'i babanla kuzenine dar etmezsen bana da Rıza demesinler.
Ya Ömer, abim peşinden gitsene. Benim bir işim var be. Vallahi o bir delilik yapar. Hadi git be.
Tamam ya.
Vah yavrum, vah yengem. Üzülme sen ya, üzülme. Ne olacak ki yani sonuçta abim bir gece yatacak çıkacak yani değil mi? Bir şey yok.
Kızım sus, onun haberi yok.
Neyden haberim yok ya? Ne oldu? Abime bir şey mi oldu yoksa?
Ya yok ya, şimdi biz bu karakola gittik ya dolandırıcılar için. Abin tabii dayanamadı, bir tane falan patlatınca nezarette kalacak yani bu gece bir şey yok.
He he bir şey yok, salarlar ya. O alışkın bir gece yatacak çıkacak, sen üzülme.
Anne ne salarlar, neye alışkın, niye geldiniz ki abimi orada bırakıp? Hadi kalkın alalım.
Yok yok almayalım almayalım, dursun orada dursun.
Anne ne demek dursun, sen niye nezarethanede bırakıyorsunuz abimi? A- abim nezarethanede değil mi?
Evet.
Evet işte yenge, onu diyorum. Evetse hadi gidip abimi alalım. Niye oturuyorsunuz, ne yapıyorsunuz ya?
E, almayalım almayalım.
Allah'ım ya Rabbim anne.
He Erkut dur dur. Ben bakarım.
He. Ana Rıza.
Ne çabuk.
Ne ne çabuk Nazmiye? Ne diyorsun sen? Zaten canım burnumda. Şu terliklerimi ver.
Merhaba Nazmiye yenge.
Ha, hoş geldin. Geç geç.
Abim. Abicim geçmiş olsun, hoş geldin.
Sağ ol.
Heh, gel oğlum gel ya. Oğlum ne iyi ettin de geldin ya. Vallahi biz gelecektik birazdan. <laughs> E, sen de hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk Melahat teyze.
Ee, ne yaptınız Rıza? Ne çabuk böyle?
Ne ne yaptık Nazmiye? Ne çabuk ya. Allah Allah. Çıktık geldik işte. Ama daha bitmedi. Önce o Necdet'i, sonra diğerlerini tek tek ipe dizeceğim ipe.
Oh, başınıza ben bela ettim abi.
Seninle bir alakası yok koçum. Bizimki aylar öncesinden başlayan bir lanet.
Nasıl aylar öncesinden başladı abi? Ne zamandan?
Yiğiterler hayatımıza girdiğinden beri. Ne zaman o aileyle içli dışlı olduk bir daha da burnumuzdan kurtulmadı be.
Abi sen ne diyorsun? Yiğiterler ne yaptı ki bize?
Uğursuz kızım onlar, uğursuz. Ben sana diyeyim uğursuz onlar. Ama bitti. Bir daha hiçbir işimiz yok onlarla. Sen de şirkete falan gitmeyi unut.
Ne diyorsun abi sen? İnsanların çocukları ölüyordu hem de ne yüzünden?
Ne yüzündenmiş?
Ya bir kavga etmeyin çocuklar.
Bir dur anne ya bir dur. Bir dur, sabahtan beri ağzında bir laflar geveleyip duruyor. Söyle de rahatla, ne yüzündenmiş?
Ne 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 geveleyip duruyorum? Sabah söyledim ya ben sana. Kerem niye ölüyordu? Muhsin babanın suçsuz olduğunu kanıtlamak için ölüyordu.
En başından yalan söylemeyeceklerdi.
Abi sen özür dileyeceğin yerde bir de üste mi çıkıyorsun abi?
Ne özür dilemediğimi ne biliyorsun kızım sen? He?
Ben gittim o Muhsin Efendi'den özür diledim. Ama beni kovmaktan beter etti.
Abi çok gerginsiniz şu an. Bunu sonra konuşsanız daha iyi olmaz mı?
He doğru diyor çocuk ya. Hazır ayaktayız. Ben bir çifte telli açayım da şöyle oynayalım değil mi?
Ben gittim o Muhsin Efendi'den özür diledim. Ama o beni herkesin içinde azarladı. Bir daha ömür billah çıkmam ben onun karşısına. Tamam bitti. Bir daha bu ailenin hiç kimse de onların karşısına çıkmayacak. Sen de şirkete falan gidemezsin, unut.
Gideceğim abi.
Ayşe ya.
Gidemezsin dedim Ayşe.
Gideceğim abi. Hem de öyle bir gideceğim ki aha bak gidiyorum görürsün.
Hadi git lan! Hadi git! Ulan ben Rıza'nın kardeşi o haysiyetsizlerle çalışıyor dedirtir miyim ben?
Ya Allah'ını seviyorsan bağırma ya. Rezil olacağız mahalleye.
Lan ne rezil olacağız?
Ya bağırma Rıza, Allah'ını seversen bir sus ya.
Ayşe Hanım'a bak ya!
Arkamdan istediğiniz kadar bağırın konuşun artık.
Ayşe, önce biraz sakinleşmeye çalışsan. Çok fevri hareket ediyorsunuz ikiniz de.
Bizim aile böyle fevri işte Ömer. Yani herkeste bir delilik hali. Kimse birbirini dinlemiyor. Ne olur şimdi çekil, çıkacağım, hava almam lazım, nefes almam lazım.
Tamam sen bilirsin.
Ayşe hayırdır, sen çantayı aldın nereye gidiyorsun?
Gideceğim dedim abi, gidiyorum işte.
Kızım bak abuk subuk hareketler yapma, vallahi fena olacak ha.
Ne fena olacak abi, gideceğim dedim işte, gidiyorum, bitti.
Gidemezsin.
Abim bir dur Allah aşkına dur.
Güle güle abicim, güle güle.
İyi git lan. Git bir daha bu eve gelme. Git nereye gidiyorsan git. Oh. Sen de yürü git lan onun peşinden.
Rıza demesene çocuğa öyle.
Dedim gitti.
Ya bir bağırma Rıza abi, bağırma.
Ah ya ben hakkınızı helal edin, bir kusurum varsa affola.
Kuzum nereye böyle ya?
Annem merak etme, Gonca'ya gideceğim, Gonca'ya.
Ya ama olur mu Ayşe böyle, biz burada uyuyacağız, sen orada tek başına ayrı ayrı.
Anneciğim ben asıl bu gece burada kalırsam uyuyamayacağım. Vallahi burada kalmak istemiyorum artık. Hadi annem git hadi. Abimi delirtme iyice, hadi git.
Tamam kuzum. Oğlum ya. Göz kulak ol, Gonca'ya kadar götür olur mu?
Tamam siz merak etmeyin.
Sağ ol. Oldu hadi.
Ha, alo Goncacığım. Ya ben bu akşam sende kalabilir miyim? Aslında bu akşam değil de bir süre sende kalabilir miyim? Sağ ol canım. Tamam, tamam geliyorum. Hadi bay bay.
Ayşe ben sana eşlik edeyim.
Yok Ömer, hiç gerek yok, zahmet etme.
Ya gerek olduğu için değil, ben istediğim için Ayşe. Bak ben anladım zaten, benim gitme vaktim geldi. Bari bu kadarcık hani.
E hadi yürü.
Ver babalı.
Al.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?